Alo.
Kanka çanta buldum sana ha, önünde.
Valla.
Ha.
Oo adam. Dur bakayım nasıl alacağım.
Kanka çok sıkışmışım. Kusura bakmasın artık. Oo.
Çantanın üstüne mi sıçtın ama?
<laughs> Kanka sıkıntı yok bu. Su geçirmez. Biraz <laughs> sulu sıçtım. <laughs> Bak bok gözüküyor lan. Bok gözüküyor ya. Bak.
Dur bakayım.
Kanka benimkine benziyor harbiden ha. Hı. Al çantayı al. Bunun için bekliyordum yarım saattir ama. <laughs>
Kanka parçalı sıçmışsın.
He ya valla. Sabah kıymalı yumurta yedik. <laughs> Ha gitti hemen lan.
Ben niye yapamıyorum?
Kanka senin kakan gelmemiş. Sen biraz daha yemen lazım.
Allah Allah. Daha ne kadar yiyeceğim? Dünyaları yedim ya. Üstümüzü çıkarmak mı gerekiyor acaba?
Kanka, kanka sen terle veriyorsun demek ki. <laughs> Terle veriyorsun.
Aynen ben de girdim.
Bulamadım o şeyi. Noob Land. Ev.
Early Access game beyler, yapacak bir şey yok. Bu tarz şeyler olur.
Sen bu motoru nasıl çalıştırdın lan?
Kanka çok zor oldu. Baya baya bir debelen debelen.
Oğlum benim adam ağırlıktan öne doğru eğik duruyor koyayım ha. Ondan mı o?
Oğlum senin adam niye öyle duruyor lan senin adam?
Değil mi?
Michael Jackson'ın şeyi gibi duruyor bunu. Hani böyle tırırırırın tın tırırırın.
Baksana bak. Harbiden ha. Bug'lı mıdır ne lan o? Üstümdekinin ağırlığından galiba. Çocuklar Valorant oynamaktan beyni s**miş oğlum. At sesi geliyor lan.
Doğdum ben.
Aa at var burada.
At nasıl?
Binebiliyor musun?
Belki evcilleştirebilirsiniz yani, belli olmaz.
At var burada ya. Gidiyorum ata doğru.
Elma filan havuç.
Vurayım mı atı?
Binebiliyor musun? Binmeye çalışsana bakayım.
Kanka vuramam zaten, kıyamam ya. Ama kaçıyor gidince.
İplemek lazım.
Vur abi, at eti yeriz.
Yok vurmayın ya. Bak şurada.
Adam insan eti yiyor abi.
İnsan bifteği ne?
TikTok'u olan şu bina işi yapsın.
Geç.
O zaman girer.
Aynen. Oğlum sanki benim simülasyonumu yapmışlar ama benim karaktere bak ya. Mert görüyorsun değil mi?
Harbiden ya. Hı, aynısı ya. Koyacağım kafayı yanına sana ya. <laughs>
Kaldım o yüzden zıpladım abi.
Araç patlamak üzere çünkü.
Allah Allah.
Patlayacak kime geldi.
Ulan tam yaklaşıyorum, zombi geliyor peşimden ya.
Kıpırdama da yerimizi gördü adam. Beyaz yola insan görürsün.
Pat pat.
Sağda bir şey var. Bak sağda ne var öyle? Bak yerde yatıyor biri.
Evet evet.
Yerde yatan sen misin abi?
Yok.
Nerede?
Dursana, dur dur dur. Dur dur dur.
Düşman düşman düşman.
Adam var, adam var, adam.
Nerede Mert? Aa gördüm.
Yapış yapış yapış. Dinleniyordu, dinlenmek için yattı.
Arkada
Oğlum Anıl olmasın o?
Hayır ben değilim, ben arkadayım.
sıkıyor size.
Ben sıkıyorum ben.
Ha, adam benim dibimde.
Da...
Base'den sıkıyor.
Oğlum ben mi sıktım sana? Ben mi sıktım sana?
Hayır hayır. Adam yani adam sizi sıkıyor mu?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Çapraz çapraz gidiyor. Çapraz çapraz.
Allah Allah.
Kovalayın kovalayın.
Ha.
Sinan abi vuralım şunu. Ama base'indeki adamlar var.
Bende tabanca var. Benden yedi bir iki tane.
Benden de yedi bir tane. Kan çıktı.
Oraya bir yere yattı, görmüyorum.
Aha.
Vurdum.
Helal Sinan abi.
Helal.
İyi misin abi şu an?
İyiyim.
Kanama var.
Uf adamda AWP varmış lan.
Abi bence hızlı gidelim, adam barınakta doğabilir.
Niye sıkıyorsunuz daha?
Kafasına sıktım.
Sinan abi bence hemen gidelim.
Anıl bir harita yapsana.
Sinan çabuk çabuk çek adamı, gidelim.
Okey.
Sen her 3 kişi çekin, sonra hepsini Sinan'a verir, sıkıntı yok.
Ama şu an içeriden doğup bizi vurabilir adam. Ben kaçıyorum.
Ben çıkıyorum ya. Ölecek benim karakterim galiba.
Bak attım her şeyi yere. Her şeyini al, şey yaparız.
Ben çıktım. İyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler kardeşim.
İyi geceler abi.
Suyunu muyunu siki sokun hepsini al.
Tamam gerisini sonra aramızda hallederiz.
Tamam. Her şeyi alıyorum ben.
Sen benim gidişimi gördün mü şeyle? Motorla yukarı çık.
Sen neyle vurdun oğlum adamı?
Pompa.
Pompalıyla.
Ha. Ben attım iki tane tabanca da tutmadı büyük ihtimalle.
Abi sen nasıl yaralanmadın ya? Adam bayağı üstüne üstüne vurdu seni.
Oğlum Sinan'ı tanımıyorsunuz daha. Öğreneceğiniz çok şey var.
Sinan hakkında öğreneceğiniz çok şey var.
Kahraman oldum.
<laughs> Ya ben bir tane pantolon buldum, içini boşalttım, aldım işte. Su mu çıktı. Anahtar çıktı, bir şeyler çıktı, aldım. Taş bıçak çıktı.
Tamam tamam.
Sinan'a bak, üstüne şeye girmiş adamın. <laughs> Gidiyor. <laughs> Şu halimize bak ya. Güzel gidiyor lan, mutlu mutlu.
Sanki amına koyayım şey Bodrum'dayız da denize iniyoruz.
<laughs> Harbiden ha, suratları ya. Oğlum ben diyorum güneyde takılalım lan, içim açıldı. Sinan da 40 yıllık ATV çıktı.
<laughs> İşte buralar arkadaşlar. <laughs> Böyle turistik yerler.
Harbiden ha. Oğlum Datça gibi lan buralar. Oğlum ne yapıyorsun lan, görmedin mi? Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aha ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Bağlantı kesildi bende.
Aa,
Ha s**k o zaman. S**tik.
Ne oldu?
Araba gidiyor, kayıyor.
Ay ananı sikeyim.
ben bir şey olur mu?
Abi niye böyle ya bu?
Ben sana diyorum serverlar sıkıntılı burada.
Ah be. Lan şimdi
Dur dur lan, dur dur dur.
Lan! Ya of of.
ne oldu?
Öl.
Araba kendi kendine gidiyor Sinan. Taşa takıldı şu an. Durdu.
Mert abi lokasyonu söyle bana ya.
Ha. Öldün mü?
Öldüm.
Sinan yok oldu.
Kaçtaydın abi sen? Dur A2 diyor. Tamam A2'de doğuyor.
Senin ölün zıplıyor lan sağa sola.
Ben de ölmüş olabilirim.
Sen yok oldun kanka, ölmedin bence.
Diyorum ben.
Geldim.
Paraşütle.
Heh. Anıl öldü amına koyayım.
Var.
Dur, Anıl bekle.
Bekleseniz.
Anıl'ın üstünü başını koyalım arabaya da. Patladı değil mi?
Uf ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Bağlantı gitti oğlum.
Neyse alayım.
Dur dur ben yine böyle şey yaptım. Zor şartlarda kurtardıydım ya.
Aman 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 aman. Bura mıydı abi geleceğimiz yer?
Yok.
Yok canım daha vardır ya.
Bak bisiklet var şurada, biri alsın şu bisikleti.
Dur alırım.
Ne? Nerede?
Şey alsın işte, Anıl alsın.
Biniliyor mu ona?
Ha.
Mert abi sürecek.
Dur bakayım.
Mert abi.
Yok yok sana vereceğim, ben bir hevesimi alacağım sadece. Ana ne güzel gidiyor lan.
Ama yavaş gidin abi, ben de size yetişeyim. <laughs> Yapmayın.
Biz zaten orada gidemiyoruz ki.
Gel koş peşimden bir bakayım.
Ana ne güzel gidiyor lan. Ulan şunu var ya DayZ'ye bir getiremediler.
Evet.
20 yıl oldu koyayım ya.
Harbiden amına koyayım.
Şunu verseler var ya bütün tekrar dönerim oyuna Sinan.
Mert abi.
<laughs> Koş lan peşimden.
Mert abi.
Oğlum şey gibi oldu lan. BMX'li Los Angeles'ın çeteleri var ya, elimde de silah var ama. <laughs> Evet yol kestim. Al lan al tamam.
Kaçırdı kalın.
Al.
Dur bir stamina doldurayım. Durum. Stamina tazeleyeyim.
Aha.
Zombi sesleri geliyor lan.
Evet, burası biraz sıkıntılı bir yer sanırım.
Evet. Sakın aşağı atlama Sinan.
Mert, kapıyı açabiliyor musun?
Önce temizlemem lazım. Bir bekle diğerleri de gelsin. Açtım.
Açtım açtım, gel. Şey yapmayız zaten. Anıl istiyorsan sen de şeye bin. Bizimle beraber bin.
Ha, bence de. Çok yavaşım çünkü.
Tamam. Gel bize.
Bence Mert abi sürsün ya.
Ver ver bana, ben söyleyeyim.
Oğlum dur. Gideceğimiz yere götüreyim bunu. Ha dur.
Aha.
Aha.
Niye düştüm lan? Benim adam bayıldı lan.
Aa.
Benim adam bayıldı sıcaktan galiba ha.
He, olabilir.
Kanka bir kolonya molonya <laughs> yaparsan olsun.
<laughs> Al gitti hayattan.
Ne zaman nasıl ayılacağım? Üstüm başım bir yakamı açın oğlum, bir şey yapın lan.
Dur bakayım.
Hala arabada mı bırakayım? İn.
Aa, search var. Abi bayılmışsın sen.
Evet bayıldım diyorum ya. Ha dur kendime geliyorum, bekle bekle. Dur dur. Düzeliyor şimdi. Kanka bir sıra sıra <laughs> sıvırsana Sinan. Ne yapıyorsun oğlum manyak? Niye beni soydun? <laughs>
Of, bir de base'imiz olsa ya.
Oh los diye soğukladım ha mis. Kanka don çorapla atladım ha.
Hı.
Kanka çok zevkli, sen de yap, sana da iyi gelir ha.
Benim durumum iyi ya.
Sonra çıkınca da sosisli pasta yeriz kanka <laughs> başında. Cannonball.
Mert abi sen nereden çıkıyorsun ha? Şey varmış. Dur ben de bir rahat.
Anıl. Oğlum elbiselerle atlama lan.
Ne?
Elbiselerle atlama.
Evet.
Oğlum ağırsın ağırsın. Batarsın.
Battım.
Çıkar üstünü çıkar çabuk ölürsün ha.
Ölüyorum.
Kanka baraja atlayan çocuklar gibi boğulacak Anıl.
Adana'da olur öyle şey.
Oğlum üstünü çıkar çıkar.
Oo.
Bak burada çanta var, backpack var.
Alacağım onu şimdi. Bekleyin bir işiyorum.
Hunter'ın Suppressor, abi Hunter'ın Suppressor da var şu an elinde. Alayım mı ona göre?
Sen o 556'yı al.
Al onu, aldım zaten abi, o banka duruyor üzerinde şu an.
Bu benim sniper'ın mermisi ne acaba?
Bak abi inceleden bakıyorum.
Bu arada tam zamanında bulduk şeyi.
Aha ilerle ilerle ilerle. Dur dur vururum dur dur. Dur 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 vururum. Bir dön birine arkandan. Buradan vurabiliyor mu?
Hayır hayır hayır, hayır, şey var. Dur dur dur. Şey var.
Ha patlayacak. Kaç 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 kaç. Vur la şunu vur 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 vur.
Kaç kaç
Vur la. Vur la.
Git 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 git. Abi ben seni kafana vururum, vuramam.
Bas bas tamam.
Vur artık.
Vur la. Kaçırdı kaç. Kaçırdı. Ha.
Bir daha.
Bas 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 reload yapıyor. Tamam.
Bak şu yaklaşmadan vurman lazım. Üstü çıplak olan.
Bas. Ha tamam.
Güzel. Çünkü benzinimiz bitti. Bunları vurmasaydın yarrağı yerdik. Şunu da vur. Beni vurmadan vur. Güzel. Bir daha.
Bir dakika abi. Abi dur. Araç geliyor.
Araç geliyor karşıdan.
Çık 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 çık.